Gene streslidir. Nasıl işte ilk kurumlar kurulacak, ilk saman verilecek, ilk ot verilecek. Bunlar stresli zamanlar. Tabii yaylaların temiz havasından bu tozun içine girdik. Arkadaşlar koyunlarımızla geldik. iki üç gün boyunca e, koyunları burada yaydık. Buralarda pek artık yaylım kalmadı. Zaten yonca e, kırav yedi mi yonca kendiliğinden ölüyor zaten. Hiç hayvan otlamasa da. E, yonca tükendi, otlar tükendi. Biz şimdi koyunu alacağız. Şurada içeride, orada normalde e, koyunlara baktığımız yer. Orada kuzu falan emdiğimiz yer. Bunlar da beni özlemişler. Bir iki gündür pek yüzümü göremiyorlar. Özlemişler beni. Orada balya vereceğiz arkadaşlar koyunlara. Bir iki yüz üç yüz balyamız var. Saman yapmamışız. Onu önce bir koyunlarımıza verelim. Koyunlarımız bir balyayı yesinler. Bir güzel artık kendilerini toparlasınlar. Ondan sonra yeşil samana geçeceğiz. Arpaya geçeceğiz. Artık yani koyunun kışlık bakımı başladı arkadaşlar. Hep beraber koyunlarla geçelim bir oraya. Oho. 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 Doğumda ve yemlemede kullandığımız alan bizim burası. Yani biz buraya şey diyoruz, hayat diyoruz. Genelde çok e, kullanılır bu bizim yöremizde bu isim. Hayat diyoruz. Evin hayatı ayrıdır, işte koyununki ayrıdır falan böyle. O kurulları var. Tahta, onları da göstereceğiz arkadaşlar diğer videolarda. Şimdi kapıyı kapatacağız biz. Koyun burada beklesin. Biz gidip o e, tarlaya da balyaları oraya yere seriyoruz. Koyunlar hem yiyor hem de e, şey oluyor yani. E, koyunlar hem yiyor hem de e, o altta kalan artıklar da yer için gübre oluyor. Yani e, iki işlevli bir e, yemleme usulüdür arkadaşlar bu. Arkadaşlar bizim birkaç tane de ayak kuzular var. Onları da size göstermek istiyorum. E, şöyle.
altı yedi tane kalmış. Normalde on taneydi bunlar. Bunlar şey oldu. Bir iki tanesi gici olmuş. Delibaş hastalığı dediğimiz bizim körpe kuzular bu sene çok oldular. O da aynı o köpek lavrasından bizim bu evin önündeki yoncada otluyorlardı. Orada köpek lavraları çok olduğu için onlar çok etkilendi. İyi de besi yapmamışlar bizimkiler. Biraz da bir ara o şey arpaya marpaya düşürmüşlerdi. Yani arpa tutmuştu kuzuları. O yüzden pek güzel olmamışlar. Bunlar da onlar size göstermek istedim. Arkadaşlar yağışlar başlamadan önce birkaç balyamız var böyle. Bir iki yüz tane falan var. iki yüz iki yüz elli tane. Onları bir verelim. Koyun bunları bitirsin. Ee, bunlar son yonca yüzleri. Güzel de balyalar. Ama bizim buradaki Iğdır'ın yoncalarında biraz şey çıkıyor. Biraz böyle kamış gibi bir yonca çıkıyor. Bir ot çıkıyor. Pek güzel değil. Pek bu kadar da kaliteli değil. Bu şekilde götürüp tarlada açıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde balyaları keseceğiz. <laughs> Bakalım otu nasıl? Pek otu kokusundan pek hoşuma gitmedi otu ama bakalım otu nasıl çıkıyor. Yani pek kokusu hoşuma gitmedi yani. İpleri topluyoruz. Böyle. Ben biliyordum da görüyorsun. Hafif küf var. Görüyorsun. Yaş yaş toplamışlar bizimkiler. Böyle. Şu şekilde dağıtıyoruz. Öyle hepsinin üzerine beş on koyun toplanıyor. Hepsi küftür ha. Bu balyalar çok pis ya. Ben kokusundan da anladım. Ya bunlar ne yapmışlar bunlar?
Arkadaşlar bunları açtık böyle yalnız. Böyle yaş yaş toplamış sağ olsunlar bizimkiler. Baksanıza böyle bembeyaz toz çıkıyor. Bizim koyun da ağır gebe, bunu hayatta veremeyiz yani. Bunun yerine saman vereceğiz artık, yapacak bir şey yok. Gideceğiz yeşil saman vereceğiz koyuna. Arpa biraz dökelim üzerine, koyun yesin. Böyle işte her şeyi mahvediyorlar işte. Koyun biraz beklemede ot olmadı. O ot küflü çıktı. Küflü, küf gerçekten çok zarar, çok toksik bir maddedir. Yani insanın bile karaciğerini zehirleyip öldürebilecek derecede bir zehir taşıyor. Bu tabii koyunlar için de daha büyük risk taşıyor. Bir de gebe koyunlar daha çok risk altında olur. Hiç biz de ondan vazgeçtik. Artık onu bir ara e, saman maman yaparız. Diğeriyle karıştırırız. Yani çok az miktarda koyuna gelmiş olur. Mesela diyelim üç torba diğeri, bundan da bir torba, bu şekilde çok az bir miktarda gelir. Çok da pahalıdır da fiyatı yani bir balya yirmi beş lira. Oo! Bezadımın kantini. <laughs> Koyunu içeri koyuyorum, dışarı çıkarıyorum. Spor yaptıracağım koyuna. Oo! Oo! Her şeyin ilki stresliydi arkadaşlar. Yani yer değiştirince, yeni bir yere geçince. Şimdi eve bile gelmişsin. Düzenim var. Gene streslidir. Nasıl işte ilk kurumlar kurulacak, ilk saman verilecek, ilk ot verilecek. Bunlar stresli zamanlardır. Her şeyin ilki. Sonra insan bir rutine, bir düzene bağlıyor artık. Arkadaşlar garibanın çilesi ölünce biter. Bizim de işimiz bitmez. Yaylımdan düştük samana işte. Çobanlıktan samanlıkların içine girdik. Ee, saman vereceğiz. Epey toz biraz rahatsız etti beni. Ee, tabii yaylaların temiz havasından bu tozun içine girdik. Az bir şey bir kurunda eksik. Onu da ekleyelim. Buyurun. Bu tarafta bir tane eksik. Onu da ekleyelim. Geri kalanı burada eksik var. Biz yonca samanıyla bu şey samanı var. Bu buğday samanı var. İkisini karıştırıyoruz. Samanlığın ağzını kapatalım. Evet.
Bu şekilde koyunlar açılmasın. Fıstıktan sonra sıra arpada. Hem güzel ürünleri Reşo'ya vereceğiz. Emektar eşeğimiz hak ediyor gerçekten. Ondan sonra böyle buraya bırakacağım. Burada yemeğe devam etsin. Arkadaşlar bu e, arpamız var böyle. Arpayı koyuyoruz böyle. Yaklaşık burada kaç kilo vardır? Bir altı yedi kilo arpa vardır. Bu şekilde göstereyim. E, bu şekilde. Arpa kırması. Bunu altı yedi kilo e, şey <laughs> dört tane kurunu arkadaşlar serpiyorum. İlk başlarda koyunun hani alışması içindir. Daha sonra koyun doğdukça e, koyun da biraz artık zayıflıyor. Bu sefer arpayı çoğaltıyoruz. E, samanı da yeşile daha çok ağırlık veriyoruz. Böyle göz kararı yani ayarlıyoruz. Öyle yani deseniz bir ölçü var yok. Bu şekilde arpayı. Kuruzu tevde. Arkadaşlar arpayı serptik bitirdik. Şimdi karıştıracağız ki bazı koyunlar sade arpa yemesin. Karışsın koyunlara, yoksa e, arpa çok ciddi bir yemdir. Yani arkadaşlar bu tamam koyunlara çok arpa vermek lazım. Yalnız bu aşırı yedi mi hayvan, bu hayvanı gerçekten yani zehirlenmişçesine öldürebilecek bir şey var yani fazla enerji var bunda. O yüzden karıştırmak lazım. Şöyle. Fazla o kadar da değil, o kadar da değil. Ya böyle işten bir kere böyle karıştır tamamdır. O kadar toz duman etme. Böyle karıştırsan yeter işte. Bu şekil. Şöyle. Yani samanla arpa karıştır. Al devam et. Arkadaşlar doğan koyunlarımız burada. Bunlara sürekli yem veriyorduk. Ee, bunları şimdi çıkaracağız kuzularını. Oğlum gel bana yardım et, kuzularını bırakmayalım. Gel. Gel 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 çabuk. Gel gel gel, kuzuları bırakma.
Hoppala hoppala hoppala. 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 Tamam. Kuzular burada. Şimdi görünmez. Diğer koyunu da bırakalım. Geçsin. Bu ikizdi arkadaşlar. İşte ikiz tayı görüyorsunuz. Bir hafta içinde nasıl olmuş görüyor musunuz? Bak kuyruğunu nasıl yapmış. Bu işte onun etli olduğu, sağlıklı olduğu ve tavlandığı anlamına geliyor. Nasıl da kösedir arkadaşlar. Bak köseli hala daha bebekken anlaşılıyor. Böyle halı gibi görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bu güzel bir koç olacak. Bak. Dur dur dur. Burayı da kapat. Aç. Aç. Hocam. Ya alışmamış arkadaşlar. Şimdi diğer koyunların üzerine çağıracağım. Koyun gel. O da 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 da. O da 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 da. Oho da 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 da. O da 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 da. Oho. Dişi kuzuların çok tuhafına gidiyor bu yem yemek. Ee, dişi kuzular fark ediyor musunuz? Böyle hani böyle samanı tek tek yiyorlar. Böyle tam saldırmıyorlar koyunlar gibi. Bak koyun o önceden yemiş, hemen arpayı buluyor. Dişi kuzu nasıl yiyor? Arkadaşlar koyunlarımız yemi yedi bitirdi. Ben bu videoyu da bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.